Hocam öncelikle tebrikler. Bugün özellikle bu sezon ilk kez süre alan Çağlar ve ilk kez ilk 11'de forma giyen İsmail Yüksek çok iyi bir performans sergiledi. Her iki futbolcunun performansı hakkında neler söylemek istersiniz?
Coach, congratulations. Today Çağlar played for the first time and Ismail for the first time this season was in the starting 11 and both of them were very good. What would you like to say about their performances?
The performance was like the team. The team played well, the team was solid, but they played very well, both. Çağlar won 100% of his duels, and Ismail was doing a great work in midfield, recovering lots of balls, but at the same time playing very clean, clean passing, taking the ball from the zones of pressure. Very good performances. Very happy with them.
Onların göstermiş olduğu performans takımın performansı gibiydi. Takım bugün iyi bir performans sergiledi, sağlam bir performans sergiledi. Bahsettiğiniz iki oyuncu da bugün çok iyilerdi. Çağlar girmiş olduğu ikili mücadelelerin %100'ünü kazandı. İsmail de aynı zamanda çok fazla top kazandı. Aynı zamanda topu kazandıktan sonra da çok temiz oynadı ve baskı bölgelerinden topu çok iyi bir şekilde çıkarttı. İkisi de çok iyilerdi. Bundan dolayı mutluyum.
Sercan Bey.
Efes Üniversitesi KRT tebrik ediyorum öncelikle. Şunu merak ediyorum. Kaleci konusunda ne düşünüyor? Çünkü bugün özellikle maçın çok iyi giderken yenen bir frikik golü var ve taraftar da aslında Jose Mourinho'nun kaleci hakkında ne düşündüğünü merak ediyor. Oraya bir transfer isteği var mı? Varsa da bu transfer isteğini yönetimle konuştu mu merak ediyorum.
So coach, congratulations. What is your opinion about the goalkeeper position? Because today when the team was doing well, the team conceded a goal from free kick and fans are also curious about your opinion for that position, for goalkeeper position. Do you want a new signing for that position? If yes, did you speak with the board about it?
I never comment here about the market. Never.
Transfer pazarı ile ilgili burada asla konuşmuyorum.
Selin Hanım.
Selin Koca, Türk Sports Dijital. Bugün özellikle ilk yarıda kapanan rakibi açma konusunda bir yaratıcılık eksikliği olduğunu düşünüyorum. Dzeko ve Tadic'in ayrılığı sonrası fiziksel anlamda kabiliyeti yüksek oyuncular tercih edildi. Siz bu anlamda eksik olduğunu düşünüyor musunuz ve bu yönde transfer gerçekleşecek mi? Teşekkür ederim.
So coach, today you played against a defensive team who sit back, and I think that the team was struggling to be creative, to create chances. And last year Dzeko and Tadic were here, and this year they left, and new players are more physical players. Do you agree with me? Do you think that the team is lacking creativity? And if yes, are you thinking of signing players according to that who have creativity, who can create chances when the opponent sit back?
I couldn't disagree more. <laughs> The team didn't struggle to create chances. The team scored. The team had lots of chances. In the first half, the first half should end 4 or 5-0, not 1-1. We had lots of chances to score. Even in the second half, 1-1, the team started the second half immediately creating chances. The fourth goal, I didn't know that the protocol of the VAR has changed. I didn't know. I didn't know that this kind of situation, the VAR could interfere and go against a simple decision from the referee. I couldn't disagree more. We create lots of chances.
Size bundan daha fazla katılmıyor olamam çünkü ben takımın bu konuda sıkıntı yaşadığını düşünmüyorum. Bugün çok fazla pozisyon ürettik. İlk yarı 1-1 değil de 4-5 gol atabilirdik. 1-1 bitmeyebilirdi. İkinci yarıda da 1-1 ile başladık ama başından itibaren ikinci yarının pek çok pozisyon ürettik. Atmış olduğumuz dördüncü goldeki VAR protokolünü çok fazla bilmiyorum. Çünkü değişti. VAR böyle bir basit karara karışabilir mi? Bunu bilmiyorum ama belirtmiş olduğum gibi size bundan daha fazla katılmıyor olamam çünkü bence çok pozisyon ürettik.
Devrim Bey.
Devrim Zengi, Beyaz TV. Hocanın sezon başlarken kafasındaki hayal ettiği kadroya yaklaştı mı şu anda yapılan transferler? Son olarak Alvarez transferi vardı. Şu anda beklentisi kaç tane daha futbolcu bekliyor bu kadroya takviye olarak ve bu kadro kurulduğu zaman hedeflerini gerçekleştirebilecek mi? Gerçekçi olarak baktığımızda Süper Lig, Avrupa Kupası ve Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe neler yapabilir? Hocanın bu seneki beklentileri nelerdir? Teşekkürler.
So coach, the team made some new transfers and recently Alvarez joined the team. So when you look at your opinion at the beginning of the season, how close is the team, is the squad to the squad that you dream of at the beginning of the season?
No comments.
And do you think that when the team is complete, do you think that you will be able to achieve your goals, like you will be competing in Super League?
No comments. I don't speak about the market.
Yorum yok, transfer pazarı ile ilgili konuşmuyorum.
And I work with the players that I have, and I don't make any comments.
Oğuzhan Bey.
Ben elimde olan oyuncularla çalışıyorum. Dolayısıyla bununla ilgili bir yorum yapmıyorum.
Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Bugün hücum hattıyla orta sahanın birbirine daha yakın oynadığını gördük. Oyunun boyu biraz daha kısalmıştı. Son Benfica maçına göre özellikle. Şimdi önemli bir rövanş mücadelesi olacak. Daha hücuma yönük, bugünkü gibi daha hücuma dönük mü bir futbol görürüz Benfica deplasmanında? Özellikle orta saha anlamında Amrabat'ın yerine İsmail'in olması takımı daha kolay hücuma çıkardı. Bu konudaki görüşü nasıl?
So today the midfielders were more close to the attacking players. The distance was reduced compared to the game that you played against Benfica. So now you have a return leg against Benfica. In that game, are you going to play a more offensive game like you did today? Because it seemed like instead of Amrabat, Ismail played today, and with Ismail it was easier to move up with the ball.
The difference was not Ismail Amrabat or Szymanski and Fred or Mulder and or Jadon. Or the difference was Benfica and Kocaelispor. With all the respect, and I have a special feeling, positive with Kocaelispor, because it was the first time I played in Turkey in, I don't know, 1991 or something like that, was at Kocaeli against Kocaeli with Sporting Lisbon. So I really have a special feeling. I wish them the best. I can see a well-organized team with a good young coach, with a good attitude, with fantastic fans. The way they come to this stadium is really beautiful. But Benfica is a Champions League team, and Kocaelispor is a team that last season was playing in the Turkish second division. So it's, with all the respect, the difference was not the players that played. The difference was the quality of both opponents. Benfica is a very powerful team. Is a team that plays Champions League every season. Kocaeli just arrived in the Super League and will fight to stay in the division.
Bugünkü farkı yaratan şey Amrabat yerine İsmail'in oynaması değildi veya Sebastian, Fred, Müldür, Jadon, bunlar değildi bugünkü farkı yaratan şey. Farkı yaratan şey rakibimiz Benfica değil Kocaeli'ydi ki bunları da söylerken onlara bütün saygımla söylüyorum. Çünkü aslında ben Kocaeli Spor'a çok pozitif duygular besliyorum. Çünkü Türkiye'deki ilk maçımı yanılmıyorsam 90-91 yılında Kocaeli'de Lizbon'a karşı Lizbon'la oynamıştım. Dolayısıyla onlara karşı pozitif bir duygum var ve onlara en iyi dileklerimi iletiyorum. Çok iyi organize olmuş bir takım, genç bir teknik direktörleri var. Sahada sergiledikleri tutum, aynı zamanda taraftarlarının göstermiş olduğu destek harika. Bugün de buraya gelmiş olmaları çok güzeldi ama Benfica bir Şampiyonlar Ligi takımı, Kocaeli Spor'sa geçen sene Türkiye 2. Ligindeydi ki bunu da onlara bütün saygımla söylüyorum. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim ki farkı yaratan şey oyuncular değildi, takımların arasındaki kalite farkıydı. Çünkü Benfica çok güçlü bir takım ve her sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorlar. Kocaeli Spor'sa lige yeni geldi, Süper Lig'e yeni geldi ve Süper Lig'de kalmak için savaşacaklar.
Hakan Yağcıoğlu, Kocaeli Gazetesi. Çok güzel bir şeyi hatırlatacaktım. Çok güzel hatırlamış. Kendisine büyük saygı duyuyor Kocaeli kenti. 96 yılında bu gazeteci arkadaşlar içinde ilk röportajı yapan kişiyim İsmet Paşa'da. Takımla beraber geldiler. Bobby Robson'dı hoca. Figo vardı, Balakov vardı. Ve Kocaeli kenti Mourinho'yu çok sevdi. Abramovich geçen hafta İzmit'teydi. İzmit'e geldi. Görüşme şansı oldu mu? Size de çok teşekkür ediyorum bu tarihi anı tekrarladığım için. Çok teşekkür
Rica ederiz.
So I was also going to remind you that game that you played in Kocaeli in 1996, and that time I was the first journalist to make interview with you, and that time the coach was Bobby Robson and Figo and Balakov were there, and Kocaeli people liked you very much. And the other day Abramovich was in the city of Kocaeli. Did you speak with him?
Now we have contact, some message, but he has his life and we are not in contact many, many times. But I have good feeling with Kocaeli, yeah. And he did interview with me in a period where nobody wants to do interviews with me.
Hayır, hala iletişim halindeyiz kendisiyle. Arada mesajlaşıyoruz ama çok sık mesajlaştığımı söyleyemem. Kendisinin de sonuçta bir hayatı var ama benim de belirtmiş olduğunuz gibi Kocaeli'ye karşı hep güzel duygularım var. Muhtemelen siz kimsenin benimle röportaj yapmak istemediği bir dönemde röportaj yaptınız.
Son soru, buyurun.
Sky Spor Abdurrahman Sezgi. Hocam öncelikle tebrik ediyorum. Hocam dünyanın birçok Avrupa ülkesinde büyük kulüplerde teknik direktörlük yaptınız. Şu anda Fenerbahçe'desiniz ve Fenerbahçe'de teknik direktörlük zorluk derecesi size ne ifade ediyor? Yani Fenerbahçe'de teknik direktörlük yapmak diğer Avrupa ülkelerinde yapmaktan daha mı zor? Bunu sormak istiyorum.
So coach, you worked in big clubs in Europe. Can you tell me the level of difficulty to be the head coach of Fenerbahçe? Do you think that it is more difficult than Europe?
Yes, more difficult. More difficult because the person that knows less about football is the coach. So it's a difficult country, difficult club to work because the coach is the one that knows less about football.
Evet, burada teknik direktör olmak daha zor çünkü burada teknik direktör futboldan en az anlayan kişi. O yüzden çalıştığım diğer ülkelerde ve diğer kulüplere kıyasla burada teknik direktör olmak daha zor. Çünkü belirtmiş olduğum gibi teknik direktör burada futbolu en az bilen kişi.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkürler. Good morning.